Bu sistemimizde i3 işlemcili dokunmatik bilgisayar, maliye onaylı elektronik terazi, adınıza lisanslı muhasebe barkod programı, 80 milim yüksek hızlı termal fiş yazıcı, el tipi lazer barkod okuyucu ve kablosuz klavye mouse yer almaktadır. Sistemimizle market, manav, kasap, şarküteri, unlu mamuller, hırdavat, züccaciye gibi işletmeler barkodlu veya barkodsuz ürünlerin satışını kolayca yapabilir. Tartılı ürünlerde ise teraziye koyduktan sonra ekranda satmak istediğimiz ürünü seçip terazi ve ekranda görünen ağırlık miktarını satışa ekliyoruz. Nakit veya kart olarak işlemi sonlandırıp müşteriye bilgi fişini teslim edebilirsiniz. Buna ek olarak programımızda veresiye, cari, stok, fatura, çek senet, sipariş, teklif, irsaliye, gelişmiş kasa, detaylı raporlar, çoklu döviz desteği gibi ön muhasebe özellikleri de programda mevcuttur.